Peki bu ameliyatın e, risklerinden de mutlaka konuşmak gerekiyor. Çünkü e, kişiler tamam e, morbid obeziteye kadar gelebiliyorlar ama ameliyat olmaktan çekiniyorlar. E, e, riskleri var mıdır bu ameliyatın?
Evet. Ee, bizi hastalarla konuşurken en çok sıkıntıya sokan nokta budur gerçekten ve de çok çok önemli bir nokta. Şimdi öncelikle bu ameliyatların riskleri herhangi bir ameliyat kadardır. Yani biz bir mide ameliyatı olacağız, bir bağırsak ameliyatı olacağız, ne bileyim bir herhangi bir ortopedik ameliyatı olacağız, bir bel fıtığı ameliyatı olacağız. Herhangi bir ameliyat kadardır riskleri. Ama bizim bu ameliyatlarda sıkıntı olursa haber oluyor bunlar. Oradan sıkıntı. Yani e, medyada gerçekten çok, çünkü bakış açısında bir problem var.
Evet, medyada bu anlamda da haberler çıktı.
Bakış açısı şöyle, insanlar sanki bu ameliyatı keyfi oluyorlar. İşte sadece görsellikleri e, daha düzgün olsun diye oluyorlar gibi bir düşünce var. Son derece yanlış bir düşünce. Sağlık için yapılan, sağlık için yapılan doğru düzgün e, zeminde ve bilimsel e, zemine oturmuş bir şekilde yapılan ameliyatlar e, her zaman e, herhangi bir ameliyat kadar komplikasyon taşıyabilir tabii ki.